Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir PUBG videomuzda karşınızdayız. Bugün ne oynayacağız tabii ki? Arena. 1 MB kalan Arena. Bu arena yüklenmiyor. Bir saattir böyle duruyor. 1 MB duruyor abicim. Ya bir saattir bekliyorum bunu. 36'dan bekle. 36'daydı. 1 MB. 1 MB kaldı. Ama biz tabii ki ne oynayacağız? Ne oynayalım? Tabii ki ne oynayacağız? Bunu oynayalım. Öylesine bir atıyorum, sallıyorum. Güzeldir belki yani, ben bunu hiç oynamadım. Güzeldir. Şaka şaka oynayayım. Güzel yani. Ama ben sürekli sort sort sortlanıyorum. Sürekli ölüyorum abicim. Abicim. Ne olacak abicim? Ne olacak? Bu silahı hiç sevmiyorum abicim. Abi bu kıyafet ne? Ha sen kendini ne sanıyorsun? O bende de var. Neyse. Bagicim burada. Oha aynı seviye. Oha. Tövbe hesabı sikici Egehan tövbe tövbe şikayet edeceğim. Oğlum ne oluyor? Küfür affedersiniz de küfür yazmış ya. Allah'ım. Bak bak oyundan çıkmış bir de. Allah'ım ya. Tövbe estağfurullah. Vallahi oyunda da küfür müfür hiç sevmiyorum. Şimdi bunlar nereye atlıyor? Şöyle. Şurada bir tane adam var. Drop da gelir. Aha. Dibine düştüm. Ah, alamadım ya. Hadi bakayım. Adam M4'e denk gelmiş. Ne kadar rahat. Birimiz Charlie'ye var. Oha. Kuleleri çıkabilirim. Pusucu olabilirim. Bir drop yok mudur? Bir drop yok mudur abicim? Bir drop. Oha. Şuraya mı atlasam? Şuraya atlıyorum. Şuraya şöyle. Tutunuyorum. Bana kim ateş etti? Bana birisi ateş etti. Dürbün yok mu ya?
Buradan da gitmiyor ki. Oğlum. Ne oluyor? Ya yanında birileri yok mu ya? Oğlum yanında birileri yok mu? Aha silah yok mu silah? Silah, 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 silah. Aha sağlık çantası silah. Ver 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 ver. Yam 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 yam. Aha. Ateş edemedim. Öleceğiz ya. Aha drop. Bak vay be üçkağıtçılar. Ateş ediyor lan. Kim ateş ediyor? Kim ateş ediyor? Sen mi? Vay be. Bu kadar mıydı ya? Vay be. Acaba Ultra Prime üyeliğim mi var? 2 numara. Küfürlü numara. Yine atıyoruz bir. Aha drop. Çok güzel. Yiyeceğim bu drop'u. Pusacağım oğlum. Pusacağım bu drop'u kimse elimden alamaz. Dropçuyumdur. Drop'u severiz. Oha bana M4 gelmiş. Çok güzel. Aa drop'a çarptım. Ne oldu şu drop'a, bir şey oldu mu? Drop nerede lan? Drop'u bug'a mı soktum ben? Ha sokmamışım. Lan drop'a ne oluyor? O P90. Çok güzel. Evet lan. Hayır lan. Hayır oğlum. Ölemem. Size bulacağım oğlum. Bekle bekle. İşimiz bitmedi. Bekle oğlum. 2 1 0. Bekle. Benim öldüğüm yer neresiydi? Ben hatırlamıyorum. Şurasıydı evet. Şuraya doğru atlayacağım. İntikama geleceğim. O drop'u da almayacağım oğlum. Ben intikama geleceğim.
Lootum almamıştır inşallah. Aa, yine M4 geldi. Hah, burada. Almış. Oğlum hiç güzel loot yok. Ah. Ya öldük. Göremedim ya. Oraya pusulur mu ya? Ben de pusacağım oğlum. Bir dakika, öyle bir yere pusacağım. Ama drop veriyormuş. O yüzden pusamayacağım. O yüzden pusmam yani. <laughs> Ama drop'un yakınlarına pusabilirim. Çakal var ya, hemen atlamış drop'un oldu. Adam oraya mekan yapmış. Öldüm mü lan bir numara? O adam intikam almazsam benim adım da Furkan değil. Nerede? Evet, oradasın. Biliyorum oğlum. Bekleyin siz. Hayır, orada mı? Evet, orada. Şuraya geleyim ben. Yok kişi kaçıncıyız? Üçüncüyüz ya. M162 kim var? Oha. Oh shit. Geber git. O alınmamıştır o.
Kurtar beni. Ben seni kurtardım. Ben seni kurtardım bir numara. Bir numara. Mal numara bir numara. Ne canlanma zamanı 10 saniye mi? 5 kişi öldürmüşüm ya. Oğlum 2 ile 3 ne yapıyor ya? Delireceğim. Abi o pusacağım. Pusacağım. Boşver drop'u. 162 gelmiş yine ya. Ne yapsam, alsam mı? Yine öldürürüm ki. Boşver. Almayayım ben. Ben şu en iyisi pusayım. Pusmak en iyi olur. Öldü. Başka kim var? Ne oluyor oğlum? Hemen canı doldurak. Burada olduğumu biliyorlar. Kim attı lan o bombayı? Buraya giremez miyim lan? Selamünaleyküm. Kim attı bomba lan? Ya oğlum herkes oyundan çıkmışlar. Aga be. 6 kişi öldürmüşüm ya. İkinci olduk. Neyse, fena değildi. Yani. Yükleniyor ya. Arkadaşlar video böyleydi. Bok gibi video oldu zaten. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.